Söz Sayın İbrahim Aydemir'in. Buyurun Sayın Aydemir.
Değerli başkanım, çok teşekkür ediyorum. Saygıdeğer milletvekillerini yüreğimden kopup gelen muhabbetle selamlıyorum. Arkadaşlar, Sayın Kuşoğlu'na hususen teşekkür ediyorum. Burada yapılanlara dönük müsbet kayıtlar düştü hiç olmasa. Keşke diğerleri de yapabilselerdi. Şimdi efendim, Levent Başkanımın sitemi var.
Sayın Ağbaba ön tarafa alayım size.
Levent Başkanımın sitemi var ama Levent Başkanımın ıskaladığı bir hal var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk şunu söylüyor. Diyor ki, gençliğe hitabedeydi galiba. İç ve dış düşmanlar emellerini, kötü niyetlerini tevhid edip bir araya getirmiş olabilirler diyor. Tam da bu hal caridir. O yüzden onların dış güç görmemesi bu sebeptendir. Bir kısım özellikle Türk, Türkiye düşmanları, milli yerli duruş düşmanları maalesef içeridekilerle birlikte hareket ettikleri için amiyane ifadesiyle at izi it izine karışmış. Durum budur. O yüzden onların tevili bu sebepten dolayı hoş görülmeli diye düşünüyorum. Arkadaşlar, Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Şundan dolayı şükrediyorum. Milletvekili olduğum günden bugüne, bulunduğum her pozisyonda,
Arkadaşlar biraz sakin lütfen. Daha yeni başladı konuşmaya Sayın Aydemir ya. Tahammül lütfen.
evet, bulunduğumuz her pozisyonda, her zeminde millete hizmet noktasında önümüzü açmıştır. Şu son kanuni çalışmada bunu mebnidir, bunu içermektedir. Bundan dolayı Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Arkadaşlarımın tamamına, şurada bulunan alnı ak, yüzü pak, ak kadroya, şurada bulunan Cumhur İttifakı'nın Milliyetçi Hareket Partisi'ni ifade eden pırıl pırıl kadrolarına hakikaten gönülden teşekkür ediyorum ki millet adına burada gayret koyuyoruz. Ama bunun yanında arkadaşlar şunu da hiç ihmal etmedik biz. Yapılan çalışmalara elbette ki muhalefetin de katkısı oluyor. Orada da emek veren kardeşlerimiz var. Onların da emeklerinin hakkını teslim ediyoruz. İşte burada Maliye Bakan Yardımcımız, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcımız, bürokratlarımız var. Hepsi katkı sundular. Hepsine millet adına minnettarlığımı kayda geçiyorum. Çok şükür özel bir çalışmaydı, özel bir kanuni düzenlemeydi. Efendim bir defa bunu saymak lazım. Ne yaptık biz? Buraya gelenler yapılanları maalesef güme götürecek ifadeler kullandılar. Oysa yenilenebilir enerjiye dönük millete huzur enjekte edecek özel çalışmalar yaptık. Asgari ücreti zaten konuşacağız, söyleyeceğiz arkadaşlar. Biraz önce bir arkadaşımız bütçeyle ilgili bir şey söyledi. Ek bütçe getirilmesi lazımdı diye bir kayıt düştü. Bu aslında muhalefetin milletin önünde yaptığı bir büyük gaftır.
Ek bütçe nedir arkadaşlar? Ek bütçe ilave vergi koyun demektir. Başka izahı yoktur arkadaşlar. Millete ilave vergi koyun ki o ödemeleri onun üzerinden yapın demektir. Oysa biz ne yapmışız? 2021 yılı bütçesinde 1 trilyon 101 milyar gelir öngörmüşüz. Tahmini gelirimiz bu demişiz. Sonra bütçe performansı çok özel çıkmış, çok şahika bir noktada tecelli etmiş. Yaklaşık 1 trilyon 400 milyara yakın bir rakam orta yere çıkmış. Demişiz ki buradan ödemeler yapalım. Bunun için de Sayın Cumhurbaşkanımıza yetki verelim. Millete ilave vergi filan getirmeyelim demişiz. Ama burada öylesine bir lafları eveleyip geveleyip sunmak var ki sanki biz efendim anayasaya aykırı iş yapmışız, olmaması gerekenleri hayata geçirmişiz gibi. Tam tersi, millet lehine yapılması gerekenleri yapmışız ve bakın es geçmeyelim arkadaşlar. 1 trilyon 101 milyarlık tahmini gelir nereye çıkmış? 1 trilyon 380-397 milyara çıkmış. Bu güzel bir yönetimle oluyor. Bu özel bir çalışmayla oluyor. Değerli Mustafa Kalaycı Başkanım burada. Bütçe görüşmelerinde çok özel kayıtlar düştü. Özellikle burada hem teşekkür ediyorum hem de düştüğü kayıtlardan birkaçını paylaşmak istiyorum. Ekim ayı sanayi üretimi %8,5 artmış. Efendim imalat sanayi kapasite kullanım oranı Kasım ayında %78'i bulmuş. İstihdamda bir yıllık artış 2,5 milyona ulaşmış arkadaşlar. Dile kolay. 2,5 milyon ilave istihdam sağlamışız. 3 aydır üst üste efendim cari artış veriyor, cari fazla veriyoruz. Hazinenin nakit dengesi Kasım ayında 30 milyarın üstünde fazla veriyor. Ya arkadaşlar bu değerleri gördüğünüzde yapmanız gereken şudur. Temenna ile önünde durup teşekkür etmektir. Çünkü buralardan neşet eden bütün güzellikler hepimize yansıyor arkadaşlar. Sadece Cumhur İttifakı'na, sadece bize oy verenlere değil, 84 milyon insana yansıyor. Bakın asgari ücrette bir hususi hal getirdik. Onlarca yıla sari konuşulan ama bir türlü hayat bulmayan beklentiyi biz efendim geçerli kıldık. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Onun iradesiyle şekillendi bu. Ama nasıl bir beklenti vardı arkadaşlar? Şöyle bir beklenti: asgari ücret kadar kısımdan vergi alınmasın. Biz ne yaptık? Biz ne yaptık arkadaşlar? Sadece asgari ücretlere değil, bütün çalışanlara şamil kıldık. Yetmez arkadaşlar.
Sayın Ağbaba lütfen rica ediyorum ya.
Yetmez arkadaşlar.
Sayın Erdoğdu siz müdahil olsanız da rica edeyim, yanında oturuyorsunuz.
Değerli arkadaşlarım, Biz sadece asgari ücretlerle yetinmedik. Bütün çalışanlar, onlarla da yetinmedik. Memurlarımızı da bu işin içerisine kattık. Ve 84 milyonda şu anda bir büyük huzur enjekte edilmiş vaziyette bize dönüşler var. Yani burada kenarda durup ortada bulunma gibi pozisyon almaya çalışanlar var. Millet görüyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Teklifi hazırlayan biz. Buradaki kardeşlerim, arkadaşlarım. Elhamdülillah yaptığımız işleri sahip... Ha şunu söyleyin arkadaşlar. Ya bizi de şerik edin, bizi de bu işe ortak edin deyin, eyvallah.
Ya Sayın Ağbaba.
Gelin sizi de ortak edelim.
Ya
Ama bu iş, değerli başkanım ben şunu öğrendim. Beni bağışla.
ne? Ha.
Onun bağırtısı, gürültüsü burada efendim konuşmacıya sükût ettiriyor. Ben etmem. Siz şey yapın, ben ona etmem.
Ya o şey Sayın Ağbaba'yı kastediyorsunuz yani.
Ona fırsat vermem. O Plan Bütçe Komisyonu'nda da bunu yapmaya çalıştı.
Ha.
Yaptığı iş şu arkadaşlar. Bilmeyince, efendim heybesinde bir şey olmayınca mugalata yapıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Bunu millet de görüyor Veli Bey, bunu millet görüyor. Senin yaptığın hiçbir şey yok. Efendim ben size bir şey söyleyeyim. Bir hususi dadaşın kaydı var. Paylaşacağım şimdi. Dadaşlardan hep güzel şeyler neşet eder. Bir tanesini söyleyeyim. Bin küp satın alınsalar, bir kayadan salınsalar, birbirine çalınsalar, seyreyleyin gümbürtüyü. Şimdi gümbürtüyü seyrediyoruz arkadaşlar. Niye? Bir boşluk var. Gümbürtüye <laughs> gerek yok. Teşekkür ederseniz samimi söylüyorum ki arkadaşlar, ilahi inayet size de yansır. Ama bu halinizle hiçbir şeyi sahibi olamazsınız. Bakın öylesine netameli hallerden çıkıyoruz ki biraz önce Elif Hanım bana bir not düştü. Kendisine teşekkür ediyorum, iletişimci kardeşim. Diyor ki Rusya, Putin dün açıklamalar yapıyor. Onlara dönük de bir yönelme var. Onlara dönük, rubleye dönük de dışarıdan efendim bir müdahale girişimi var. Ondan dolayı canhıraş bir açıklama var. Şimdi biz ne yapmışız arkadaşlar? Şu yapılanlara karşı eşi menende olmayan bir lider çıkmış, yiğitçe, delikanlıca bir duruş sergilemiş, püskürtmüş bunları, püskürtmüş. Öyleyse hep beraber buna teşekkür edeceğiz. Biz ne yapmışız? Bakın şu hengameli halde arkadaşlar, İnsanlığa değer katıyoruz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız gruptan çıktıktan sonra eşsiz bir açılışa katıldı. Bir üretim tesisinin açılışını yaptı. Nerede yaptı arkadaşlar? Vatanımızın çok mutena bir ilinde yaptı. Urfa'da. Neydi o? Turkovac aşısının seri üretimini. Kime fayda sağlayacak arkadaşlar? Bütün insanlığa sağlayacak, bütün insanlığa. Niye böyle bir hal üzereyiz arkadaşlar? Çünkü biz davası olan bir kadroyuz. Cumhur İttifakı'yla beraber. Davamız ne arkadaşlar?
Davamız şu, davamız insanları daha mamur halde yaşar hale getirmektir. Davamızın adı ilahi kelimetullah, iddiamızın adı aleme nizam vermek, niza halini yok etmektir. Öyleyse bunun için bu duruşumuz hep devam edecek. Cenab-ı Hak da önümüzü Allah'ın izniyle açacak. Aslında burada söylenecek o kadar çok şey var ki. Yani ona 13 madde vardı hepsi için samimi
Tamamlayın sözlerinizi. Açalım mikrofonu.
Efendim, bu 13 maddenin her biri için Levent Başkanım, senin canın yerim, güzel insansın. Samimi söylüyorum ki her biri için bir cilt kitap yazsak yeridir. Ama vakit yok. Vakti muhalefet bol kepçe kullanıyor. Biz kullanamadık. Biz şunu söyleyebilecek vakit bulsaydık keşke. Ya şu parlamentodan birisi çıkıyor da kurlar düşünce şunu söyleyebiliyor. Ya tam da alınacak zamandır deyip o düşüşten dolayı bir mutazarrır hal yaşadığını gösteriyor. Üzüldük. Samimi söylüyorum ki müthiş üzüldük. Yazık. Yani <laughs> değerli başkanım, değerli başkanım, kelime-i hitam şudur bizim için. Cenab-ı Hakk'a ne kadar şükretsek azdır. Allah'ın izniyle bu kadroların yolunu her daim açık tutacak.
Teşekkür ediyorum Sayın Aydemir.